Büyüdüğüm bu mahalleyi, avuçlarındaki tek şey mutluluk olan ve bunu etrafıyla paylaşan bu güzel insanları bırakıp da nereye gidebilirdim? Yaşamak istediğimiz hayat, büyüdüğümüz evin sıcaklığı değil miydi? Biz mutlu olmayı orada öğrenmesek, şimdi her yerde bu kadar çok onu arar mıydık?
Hadi hoşça kal canım.
Gülden ne demek oluyor bu?
Ahmet, her şeyi açıklayabilirim ama önce Fehmi Baba'dan özür dilemem lazım.
Başkanım, bu akşam 3 farklı yerde iftara davetlisiniz.
Oho, nasıl olacak o iş Danyal? Üçe mi bölünecek?
Merak etmeyin efendim, ben planlamasını yaptım. Önce ilçe başkanlığındaki iftara katılacağız. Bir çorba içtikten hemen...
Tamam, belli oldu o iş, anladım. Siz gidersiniz o zaman.
Ama
Olmaz başkanım, kesinlikle gitmemiz lazım. Bizim halkımızla sürekli iç içe olmamız lazım.
Ya Alper, ben zaten halkın içinde değil miyim ya? Baksana şuraya. Hatta onların mutfağına kadar giriyorum.
Ya pardon Danyal. Başkanım, bir gülümser miyiz? Buradayız.
Hayırdır Çağatay, ne oluyor?
Ya yurdumuzda yaşam konulu bir fotoğraf yarışmasına katılıyorum da. İşte öyle mahalleden öyle fotoğraflar.
Aa, gel şunu da çek. Gelin bakayım. Osman gel sen de şöyle. Gelin bu tarafa. Şöyle bir hep beraber. Burayı da alıyor.
Danyal biraz böyle bu tarafa. Alper güzel. Şimdi hep beraber biraz böyle gidebilir miyiz? Hep beraber.
Tabii tam koltuğu da çekin.
Hareket yok. Pardon. Biraz böyle alayım. Çok güzel. Buradayız. Çok güzel.
Güzel oldu.
Dur. Buradayız. Gülümsüyoruz. Sebze meyve satıyoruz. Mutluyuz.
Meyve. Hah. Oldu oldu.
Çok merak ediyorum ha. Nasıl çıktık acaba?
Dur bakalım işte. Of.
Mustafa.
Buyur Mehmet abi.
Bir kalksana bak.
Kalkayım, ne oldu, hayırdır?
Abicim esas hayırdır ne? Ne o makamı buraya mı taşıdın?
Ya Allah'ım Mehmet abi ya. Çok rahat biliyor musun? Koltuk getirdik bunu buraya işte.
<laughs>
Rahat baksana. Oh böyle hop.
Tamam, makam burası.
Tabii tabii. Koltuk sevdası böyle bir şeydir işte. Nereye gitsen onu ararsın ha.
Allah Allah. Vallahi alakası yok Recep abi. Bütün gün burada ayakta dikiliyorum ya. Belim ağrıyor biraz. Bu acayip rahat ha. Siz de yorulursanız filan gelin oturun. Gel otur bak, senin oradaki tahta sandalyeler gibi de. Gel otur gel.
Güzel tıraş yapıyorsun. Gel arada bir yardım et bana.
Ya belim ağrıyor diyorum ya. Belim ağrıyor diye getirttim.
Tabii tabii. otur, otur.
Doğru, hadi Böyledir hadi.
Otur hadi, rahat et sen otur.
Buyurun başkanım.
Vallahi inanmadılar ya.
Ha, yok abi, makam koltuğu.